Pandemi gündemine dair gelişmeleri paylaşacağız. O gündem içerisinde malumunuz artık P C R testleri çok büyük önem taşıyor ve daha yoğun bir şekilde yapılıyor. Araçta P C R testi dönemi başladı. Pandeminin ilk günlerinde hatırlayacaksınız, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen görüntülerde yer alıyordu. İlk uygulamada Samsun'da hayata geçiyor. Mahmut Erdoğan da o noktada bizi bekliyor. Kolay gelsin diyelim. Detaylar için sözü Samsun'a bırakalım.
Haktan Uysal, Türkiye Covid on dokuzla mücadelede adeta dünyada örnek olmaya sürdürüyor ki dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuzla mücadele devam ederken Samsun'da da İl Sağlık Müdürlüğü tarafından bir ilk gerçekleştirildi. Açık bir alanda haftanın yedi günü sabah saat on ile akşam yirmi iki saatleri arasında bu noktaya geliyor vatandaşlarımız. Araçlarından hiç inmeden burada oluşturmuş olan noktalarda tamamen kontrollü bir şekilde bu noktaya gelen vatandaşlarımızın önce bilgileri alınıyor. Ardından ise P C R testleri yapılıyor. Hiç araçtan inmeyecekler insanlar burada. Araçlarında otururken testlerini de yaptırmış olacaklar ki burada uygulanan uygulamanın P C R testi zorunlu hallerde olanlar için uygulandığını da belirtmiş olalım. Yani öğrencilerimiz okulda temaslı diyelim, beş günlük temas süreleri dolduğunda bu noktaya gelerek testlerini verdiğinde, testleri negatif çıktığında onlar yeniden o süreçlerini tamamlamış olacaklar. Diğer vatandaşlarımız için zorunlu hallerde biliyorsunuz uçağa binmek isteyenler, sinemaya gitmek isteyen vatandaşlarımız P C R testleri zorunluluğu var. Bu vatandaşlarımız da bu noktada oluşturmuş olan bu kısımlara gelerek burada testlerini rahat bir şekilde olma imkanlarına sahip olduğunu belirtelim. Araçlar burada sırada bekliyorlar. Özellikle sabah onda başlayan uygulamada akşam saatlerinde daha da yoğunluğun olduğunu belirtmiş olalım. Bu uygulama sabah saat on ile yirmi iki saatler arasında burada Samsun'da Batı Park'ta oluşturmuş olan alanda devam ettiğini ve Türkiye'de bir ilkin gerçekleştirildiğini, araçtan inmeden P C R testlerini vatandaşlarımızın verebileceğini belirtip sözü Samsun'dan tekrar size bırakalım.
Mahmut'a teşekkür ediyoruz. Biz de